Selam arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum biliyorum ama bu videonun konusu itibariyle yani benim ilgi alanlarım içine giriyor. Hemen hiç uzatmadan konuya giriyorum. Belki birçoğunuz ismini duymamışsınızdır daha önce ama bu aralar haberlerde bayağı duydunuz. Charlie Kirk isimli bir Amerikalı politik yorumcu, Amerikalı cumhuriyetçi böyle hani oranın sağcısı. Bu arkadaş üniversite kampüslerinde hep insanlarla böyle münazara, karşılıklı konuşmalar yapıyordu. YouTube'a kaydediyor vesaire. Kendi düşüncelerini, kendi sağcı düşüncelerini insanlara böyle empoze etmeye çalışan biriydi. Ve yine Utah'ta gerçekleştirdiği bir açık oturum gibi bir ortamda silahlı saldırıya uğradı, suikaste uğradı ve hayatını kaybetti. Yani benim gördüğüm kadarıyla zaten vurulduğu anda hayatını kaybetti. Hani hastaneye falan gidişinin çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum ama evet böyle bir şey yaşandı. Biraz bu Charlie Kirk kim, neyi temsil ediyor, hangi düşünceyi savunuyor, işte bu Turning Point U S A diye bir şeyin kurucusu, bu nedir, ne anlatıyor falan, size biraz bunlardan bahsedeceğim. Amerikan siyaseti ve politikası genel olarak bununla alakalı bir video olacak. Rastgele böyle videoya gelip tıklayıp izleyenlere kendimi tanıtayım. Ben Avernias, bir devlet üniversitesinde doktora adayıyım. Geçmişteki eğitimlerim ekonomi ve finansla alakalı. Şu anda bilişim üzerine çalışıyorum. Toplum, siyaset, teknoloji ve bunların gündemiyle alakalı içerikler paylaşıyorum. Kendi ilgili, ilgi alanım olan şeyleri paylaşıyorum. Beğenirseniz takip etmeyi unutmayın. Kanalda çeşitli videolar var. Şimdi Charlie Kirk'ü biraz tanıtayım size. Charlie Kirk'ün kim olduğunu anlatayım. doksan üç doğumlu, işte otuz bir yaşında hayatını kaybetti suikast sonucu. Turning Point U S A diye böyle hani klasik Amerikan sağcı gençlerinin, Republican ailelerin çocuklarına, işte o düşünceye sahip böyle muhafazakar kesime hitap eden konuşmaları, söylemleri olan politik bir figürdü Amerikan siyaseti içerisinde. Hatta böyle işi, işi böyle ileri boyuta götürüp şey diyenler de vardı. İşte geleceğin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Charlie Kirk olacak diyen de vardı. Benim bildiğim kadarıyla üniversite mezunu değil, lise mezunu. Kurmuş olduğu, bir de on sekiz yaşında kurmuş, yani bayağı genç. Turning Point U S A adlı bir oluşumun, bir yapının kurucusu kendisi. Şimdi videoya devam etmeden benim şunu da belirtmem lazım. Amerikan siyaseti kıta Avrupa'sından, kıta Avrupa'sını Türkiye'yi de katıyorum hani uygun. Amerikan siyaseti çok farklı. Bir, bir kere politik olarak oluşumlar çok sınırlı Amerikan siyaseti içerisinde. Yani geçmişte Amerika'nın kuruluşunda farklı siyasi partiler olmuş ama bu hizipleşme, bu bölünme iki ana partiye dönmüş. Bir taraf demokratlar, bir taraf cumhuriyetçiler. Cumhuriyetçiler Amerika'nın muhafazakar ve dindar kesimini temsil ederken demokratlar böyle kendileri sol diyor ama aslında değil yani. Hani sadece daha merkez böyle hani. Bu demokratlar da işte daha liberals diyorlar zaten, liberaller diyorlar. Daha böyle özgürlükçü, hayat standartlarına böyle insanların çok karışmayan, işte L G B T destekçisi, işte mülteci destekçisi, böyle bir politik görüş genelde demokratlar tarafında kendine yer buluyor. Yani farklı dememin sebebi bu. Türkiye'de bile bir sürü hani siyasi parti var. Bizde bile, bizim demokrasimizde bile bence sıkıntılar olmasına rağmen bence Amerika'daki daha problemli. Yani En sol diyebileceğiniz belki hani politik figür, güncel politik politik figürlerden bir tanesi Bernie Sanders'ken Bernie Sanders'a siz anca hani Türkiye'de ya da Avrupa'daki ortalama bir sosyal demokrat diyebilirsiniz baktığınız zaman, ki kendi kendini demokratik sosyalist olarak tanımlıyor. Yani ikisi farklı şeyler, sosyal demokrasi ile demokratik sosyalizm, ama yani Amerika'daki en uç böyle hani Amerikalıların, normal eğitimsiz cahil Amerikalıların büyük bir kısmının şey dediği, işte Bernie Sanders komünist, işte yok işte Hasan abi falan var, onlar hepsi komünist falan değil abi. Yani Amerika'da öyle bir komünist akım falan ben görmedim. Olanlar da genelde hani sağa eğilimli. Yani bu uzun mevzu anlatılır da dedim, demek istediğim şey normal politik spektrumun ve genel işte politik duruş algısının Amerika'da ve Avrupa'da birbirinden çok farklı olduğu. Şimdi şeyi sorarsanız, hani Charlie Kirk hakkında ne düşünüyorsun diye sorarsanız benim sevmediğim biriydi. Niye sevmediğim biriydi? Çünkü bütün konuşmalarında, yani konuşmaların ana özeti böyle azınlık nefreti, işte Hristiyan değerlerinin böyle ekstra savunulması, insanlara dayatılması. İşte bu Amerikan siyasetinde şey var, Second Amendment diye bir mevzu var, silahlanma hakkı. Bu silahlanmayı çok savunması. Yani üzerine dediğim gibi hem azınlık hem de L G B T Q karşıtı olması aşırı derecede. Ben sürekli nefret pompalayan, nefreti savunan biri olduğunu düşünüyordum ve benim gibi düşünen çok fazla insan var. Hani öldüğünde falan sevinen çok fazla insan tanıyorum ki normal yani, hani o kadar nefret toplarsan, o kadar belli bir kesime böyle sert söylemlerde bulunursan tabii ki nefret toplarsın. İşte daha ne ekleyeyim, aklıma gelenleri söylüyorum. Yani trans karşıtı söylemler, işte yok paranoya diyebileceğimiz Great Replacement Theory diye bir şey var. İşte neymiş, Amerika'daki bütün beyazların hepsi ortadan kaldırılacakmış. Her yerden göçmen toplanılacakmış. Beyaz Amerikalıların mesleklerini, işlerini, güçlerini bunlar alacakmış. Yani Amerika zaten göçmen memleketi değil mi? Ben onu çözemedim. Yani insanlar zaten karşı çıkanlar buna karşı çıkıyor. Yani sanki böyle Orta Avrupa'da komple beyaz bir memlekette yaşadığını zannediyor bu Amerikan Hristiyanlar, Amerikan muhafazakarları. İlginç bir şekilde. Şimdi suikast konusuna gelirsek, bu suikast Amerikan eyaletlerinden Utah'ta gerçekleşiyor. Yani Utah'ta gerçekleşmesinin sıkıntılı bir noktası var Cumhuriyetçiler için. Burası bildiğiniz böyle kırmızı bir eyalet. Kırmızı eyalet derken e, demokratların renkleri mavi, cumhuriyetçilerin renkleri de kırmızı. Hani <laughs> bizdeki sarı AK Parti, kırmızı C H P, işte mor H D P falan o tarz işte. Onlar partilerin renkleri o. Ve bildiğiniz sağcı, Hristiyan, cumhuriyetçi bir yerde, bir üniversitede, bir o, o eyaletteki bir üniversitede gerçekleşen etkinlikte bu insan vuruluyor. İşte şey diyebilirsiniz, orada demokrat yok mu bilmem ne. Evet var ama daha sıkıntısı onlar için tabii. Yani vuranın da cumhuriyetçi kökenli bir aileden, böyle hani komple cumhuriyetçi, o vuranın ismini okuyorum. Şeymiş, Tyler Jameson Robinson. Evet, özür dilerim. Tyler James Robinson adlı yirmi iki yaşında bir erkek. Yani bir de Benim gördüğüm kadarıyla, haberlerden okuduğum kadarıyla Mauser tüfekle falan vurmuş uzaktan yani. O atışı gerçekleştirebilmek için o eski bir silah, İkinci Dünya Savaşı'nda böyle Call of Duty falan oynadıysanız iki, oradaki bildiğiniz çekmeli tüfekle vurmuş. Bunu gerçekleştiren birinin silah kullanmayı falan çok iyi bilmesi lazım ki fotoğraflarda falan görüyoruz daha sonra araştırma sonucu eleman bildiğin böyle şeyde büyümüş, silah savunan, böyle silahları olan, çocukluğu da öyle geçmiş işte, atış poligonlarında falan fotoğrafları var, çocukluk fotoğrafları var. Öyle bir kişi tarafından öldürülmüş Charlie Kirk. Şimdi motivasyonun ne olduğu bilinmiyor ama benim bir tahminim var. Yine bu okuduğum haberlerden sonra e, bu arkadaş, bu, bu işte e, bu eleman Tyler James Robinson üniversiteyi kazanıyor sanırım on sekiz yaşında bir otuz iki bin dolarlık Utah'taki bir üniversiteden burs almış, üniversiteye gidiyor. Bir sömestr okuyor sanırım. Okuduktan sonra üniversiteyi bırakıyor. Devamında sanırım trans bir arkadaşı oluyor. Trans bir, artık kız arkadaş mı diyeyim, neyse artık pronoun'unu falan bilmiyorum. Trans biriyle ilişki yaşıyor ve bu ilişkiden sonra işte haberlerde ailesi vesaire yani öyle radikalleştiğini ima ediyor. Olabilir, bilmiyorum. Şu an hani hala F B I sorgusu falan devam ediyor. İşte Amerikan sol kesimi de diyor ki işte böyle radikalleşti, o trans sevgilisi yüzünden böyle oldu, işte beyni yıkandı gitti, Charlie Kirk'ü öldürdü vesaire. Dediğim gibi bu şey olması yani normal sol görüşlü, yani sol görüşlü demeyeyim, görüşünü de bilmiyorum ele, bu şeyin daha bu e, suikastı yapan kişinin, ama yani be beklenen profil şu işte renkli saçlı, işte L G B T İ demokrat birinin Charlie Kirk'ü öldürmesiydi herhalde e, bu şeyin e, kamuoyunun beklentisi ama hiç öyle çıkmadı. Şimdi bildiğimiz kadarıyla özetle durum bu. Benim bugün okuduğum haberlerde işte F B I soruşturması devam ediyor. Oraya da F B I'de Kash Patel diye bir tane adamı atadılar. Böyle Hindistan kökenli, kendini şey zannediyor, böyle beyaz Amerikalı zannediyor. Kompleksi falan herhalde. İşte cenazesinde şey diyor işte see you in Valhalla falan diyor. See you, see you in Valhalla ne demek abi, sen şey Viking misin, şey misin? Yani garip kafalar yaşayan bir sürü insan var. Türkiye'den daha garip yani, şey söyleyebilirim. Anadolu çok karma karışık bir yer, katılıyorum. Mesela hani Türk kimliği etrafında birleşmiş olabilir belki yani kültür vesaire ama emin olun Amerika'daki manyak sayısı, böyle ruh hastası sayısı Türkiye'den çok daha fazladır gariplik açısından. Onlardan bir tanesi. Dediğim gibi yani bu F B I soruşturması devam ediyor. Sıkıntılar olduğunu falan söylüyor soruş-, soruşturma içerisinde. Neler oluyor göreceğiz. Şimdi büyük resme bakarsak bütün haber kanalları Amerikan basınında şöyle bir mevzu geçiyor. İşte Charlie Kirk'ün öldürülmesi Amerikan sağını daha radikal hale getirir mi? Biz başka saldırılarda görür müyüz? Yani şöyle söyleyeyim. Böyle peynir ekmek gibi her gün school shooting'in gerçekleştiği bir memlekette yani on yaşında çocuğu öldürüyorlar yani. Çocuğu değil, çocuklar gidip adam ilkokula falan saldırıyor. Öyle ruh hastaları var eline çünkü silahlanma çok kolay. Yani gidip Walmart'tan ya da oradaki marketten istediğiniz silahı belli şartlara, tabii eyaletlere göre de bunun limitleri var. Yani gidip Texas'tan belki bir Walmart'ta pompalı tüfek satın alabilirken durup dururken bazı eyaletlerde işte hani liberal eyaletlerde, Kaliforniya'da bilmem ne daha sıkı. Ama bu Second Amendment mevzusu Amerikan vatandaşlarının hakkı. Yani silahlanabiliyorlar. Kıta Avrupa'sından farklı olmasını o yüzden söylüyorum. Yani yasaları farklı, anlayışları farklı, işte sağlık sigortasına bile bakışları farklı yani şey duyabilirsiniz ortalama bir Amerikalı'dan. Niye benim vergilerimle insanların hastane masrafları karşılanıyor diye bir düşünceyi belki bir Alman'dan, bir Türk'ten duymazsınız ama bir Amerikalı'dan duyarsınız. Ortalama bir sağcı Amerikalı'dan. Böyle garip bir ülke. Yani dediğim gibi böyle bir sıkıntı var. Politik şiddeti artıracağını düşünüyorlar. Böyle bir korku var. Yani benzer saldırılar falan gelir mi diye. Biz de gelecekte göreceğiz neler olacak. Ya bir de uzun zamandır yurt dışını, yurt dışı basını, Amerika'yı takip eden biri olarak ben bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Yani farklı yerlerde saldırılar gerçekleşebilir. Çünkü Amerikan tarihi bu konularda yani kara leke, bir sürü bu tarz saldırı var. Okul saldırısı olsun, işte bar saldırısı olsun, aklınıza gelebilecek ne varsa adam alıyor arabasını laps diye böyle kalabalığa dalıyor falan. Yani çok garip bir memleket. Özetle Charlie Kirk hakkındaki düşüncelerim bunlar. Böyle bir politik figür işte öldürüldü. Bu, bu arada suikasti ile alakalı da bir sürü komplo teorisi, bir sürü düşünceyi tartışma dönüyor. Adını bir Twitter'a yazın. Zaten yani görürsünüz. Yok işte fake'ti de işte yok efendim üzerinde şey vardı da işte çelik yelek falan sekti girdi bilmem ne. Yani o komplo teorisi değil de neyse gidip bakabilirsiniz. Bir sürü farklı detay var. Şu an Amerikan gündemi bununla çalkalanıyor. Bayağı yani dünyaya da yayıldı tabii. Farklı örnekleri de var. Böyle. Ya dediğim gibi başta da dedim, farklı böyle bu tarz haberleri, dış basını, toplum, siyaset ve teknolojiyle alakalı içerikleri, gündemi takip etmek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinize iyi akşamlar. Avernias şimdilik out.